Arkadaşlarla e, toplandık, buraya geldik. Çok beğendik, güzel bir ortam. Elimizin altında her şey var. Çocuklarımız çok eğleniyor. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz bize böyle bir imkan sağladığı için.
Valla ben mesire alanını çok sevdim. Oyun oynuyoruz, yemek yedik, yine yemek yedik, oyun oynadık. Ağaçlara, milyonlarca.
Çok beğendik. Çok yeşillik var. Hani doğayla iç içe olmak çok güzel bence. Burada aslında yemek bitti. Gitmemiz gerekiyor ama gitmek istemiyoruz. Babama az önce dedim biraz daha duralım. <laughs> Gitmek istemedim yani. Bir iki saat daha duralım.